Evet efendim, herkese selamlar. Yeni videoda karşınızdayım. Ee, P S N Store'daki zaten siz de görüyorsunuz sonbahar tasarrufları yüzde yetmiş beş indirim fırsatı başlığı altındaki oyunlara bakacağız. Bu arada sesim, e, peltek peltek çıkıyor, farkındayım. E, dişlerimi çektirdim, bilmeyen arkadaşlar olabilir. Her, yani unutmadığım sürece her seferinde videonun başında ve sonunda, e, hatırlatmaya çalışıyorum efendim. Kusuruma bakmayın. Bazen dediklerim pek anlaşılamayabilir. Bir işte iki üç ay boyunca böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, anlayışınız için teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi efendim hiç uzatmadan direkt bir şu P S N Store'a bir girelim. İndirilen şeysine. Bakalım. Ben de sizinle beraber bakacağım şimdi alıcı gözle. Şimdi efendim ama ben böyle bakmadan önce şöyle yapıyorum. Şimdi zaten girdik. Diyorum ki tam sürüm oyun, oyun paketi ve premium sürüm diyorum ki diğerlerini elemiş oluyorum ve, e, daha çok şey oluyor yani. Anladıklara o, o, odaklanabiliyorum. Şimdi efendim basketbol oyunlarını geçelim. Jedi Survivor senin de geçelim. Fiyatın çok yüksek zaten. Bakalım ne gibi indirimler varmış. Göze değer. G T A sen ne yapıyorsun ya? G T A beş Premium Edition dokuz yüz altmış lira. <laughs> Şu PlayStation beşteki oyun paketi muhabbeti ne abi? Ben onu anlamadım ya. Bakayım bir. Merakımdan bakıyorum ha. Yoksa G T A beş oynayan birisi değilim de. Ya bunu almak daha mantıklı o zaman. PlayStation beşte oynayabiliyorsunuz sadece ama olsun yani. Bence alınır. Hayır, anlamadığım bir şey var. PlayStation beşte daha ucuz, PlayStation dörtte daha pahalı yani. Bir de öyle bir saçmalık var. Niyeyse anlamadım yani. Neyse, PlayStation beşte şunu almak daha mantıklı zaten. Hem online modu varmış hem de hikaye modu varmış yani. Yani. Oynadığım bir oyun mu değil. Şimdi efendim hiç oyalanmayalım. Hogwarts Legacy sekiz yüz kırk lira, dokuz yüz elli lira. P S beş versiyonu. Yüksek mi yüksek. Normalde fiyatı iki bin sekiz yüz liraymış. Yani eski bir oyunsun neticede. Yani çıkalı bir seneye geçti yani. Hatta iki sene olmuş mudur ya bu çıkalı? Ne zaman çıktı bu? Çok da böyle yıllara bakarak oyalanmak da istemiyorum gerçi de. Ee, sen ne zaman çıktın Hogwarts Legacy? iki bin yirmi üçte çıkmış. beşinci ayın, ha, bu geçtiğimiz sene çıkmış. Ama gene de fiyatı bana göre yüksek yani. En azından bir beş yüz altı yüz olmasını umardım ama geç Sony de fiyatları çok yükseltti. Şimdi ne yapıyor? Red Dead Redemption iki. Niye yedi yüz altmış lira? En son baktığımda iki yüz küsür liraydın. Uçmuşsun. Red Dead Redemption bir. bin iki yüz yirmi beş lira. Kesinlikle değmez. Abi bu nasıl bir indirim ya böyle? İndirim değil, bir indirim olmuş. Avatar'ı falan zaten bunlar geç abi.
Spider-Man Remastered iki yüz yetmiş lira. Bak bu olur. Buna okeyim. Eğer oynamadıysanız bu Spider-Man'in ilk çıkanı, yani öyle diyeyim ben size. PlayStation beş versiyonuymuş gerçi ama olsun, önemli değil. Sonra Assassin's Creed Valhalla. Hmm. yüz on sekiz lira. Fiyatı güzel. Ama ben size şu Assassin's Creed Valhalla Complete Edition'ı almanızı öneririm. Bunda tüm paketler var. iki yüz kırk dört liraya hepsini alabiliyorsunuz. Eğer Assassin's Creed fanıysanız bunu alın geçin abi. Her şeyi tüketirsiniz. Geçelim abi bunları. Last of Us Part bir Remastered PlayStation beş versiyonu iki bin seksen lira. Nope, değmez. Mortal Kombat bir sekiz yüz yetmiş beş lira. Gerek yok abi ya. Mortal Kombat on biri alın daha iyi yani. Hem ucuza bulursunuz. elli altmış liraya bulursunuz yani. Witcher üç altmış dört lira. Kesinlikle değer. Ya hiç oynamadıysanız kesinlikle değer yani. Battlefield bunlar eski abi. iki bin kırk ikilere geçip düzelttik diyorlar ama hayırlısı bakalım. Fiyatı da yüz yirmi liraymış. Bence bir şey değil. Mafia Trilogy. Hmm, üç oyun var. doksan dört lira. Bak bu fiyat güzelmiş ha. Ha dedim ya Mortal Kombat on bir alın diye. elli altmış lira mı? otuz beş liraymış. Kaçırmayın abi, direkt alın yani. Eğer fatality yapmayı seviyorsanız Mortal Kombat on bir alın yani. Bire gerek yok bence. Şimdi Far Cry'lara geç abi. Hayırlı alacağım diyorsanız iki yüz doksan liraya e, Game of the Year Edition versiyonu var. Onu alın geçin. Assassin's Creed Odyssey. Bu alınır abi. yüz elli liraya bu alınır. Ben yüzlerce saat gömdüm yani. Gayet güzel. Borderlands üç kırk beş nokta doksan değeri. Kesinlikle değer. Hem PlayStation dört hem PlayStation beşte oynayabiliyorsunuz. Yanında aynısı var. Super e, Deluxe Edition diye. Fiyatı da beş yüz altmış lira. Ya bu Sony niye sitesini düzgün yapmıyor? Ben anlamıyorum ki abi. Böyle saçma sapan bir şey var yani. Dengesizlik var. Metrolara geçelim abi. Bunlar eskidi. Star Wars Battlefront iki. kırk lira bir şey değil. Payday üç. Yükseksin. O fiyata da değmezsin zaten yani. Mafia Definitive Edition. Bunun upgrade şey upgrade diyorum ya. Üçlü paketi var zaten. Gerçi bu da gene bu fiyat alınır yani. Star Wars Jedi Fallen Order. Geç. Eski bir oyunsun.
Tekken yedi. Ay, çok yükseksin. Bu fiyatlar bana yüksek geliyor. Bu nasıl bir indirimmiş ya? Anlamadım yani. yüz kırk liraya Batman Arkham Knight alıyorsunuz. Ama bunun üçlü paketi vardır. O daha hesaplı olabilir. Bakarız. Eleanor seksen beş lira. Olur. Oynanılır yani, gideri var. Ha bak, araba yarışı seviyorsanız Need for Speed Unbound alın abi. Vakit geçiriyorsunuz. Yani iyi ya da kötü demiyorum. Maksat vakit geçirmek dersiniz ya, o kafada olduğunuz zaman götürür yani sizi. Ee, Tomb Raider Definitive Edition bence olur. yüz otuz iki lira hiçbir şey yani. Gayet güzel. Detroit Become Human üç yüz yetmiş beş lira. Yani ekstra üyelikle full oynayabiliyorsanız eğer bence oynayın, daha iyi. Ben şeyi merak ediyorum aslında. Horizon Zero Dawn'un remasterını çıkartıyorlar ya, sanki çok gerekliymiş gibi. Acaba ona ne kadar para isteyecekler, ben onu merak ediyorum. <laughs> Injustice iki yüz kırk lira. Aslında fiyatı güzel, fena değil ha. Alınır yani. Arcade oyunlarını seviyorsanız bence gideri var. Yakuza Like a Dragon. Valla bu sene ben hiç ilgimi çekmiyor ya. Seveni varsa baksın abi. Kena beş yüz altmış lira. Bence fiyatın yüksek. Abi kontrol es geçiyorum abi. Bunu oynayan oynamıştır zamanında zaten yani. Ama fiyatı bence makul. iki yüz seksen lira. Yüksek bir fiyatı yok da. Yani eski bir oyun. Çıkalı bayağı oldu yani. Ben bunu oynadığım zaman da kontrolü. Bilmiyorum ama beni sarmadı ya. Yani sıktı beni açıkçası. Ya kapattım, biraz oynamadım. The Order bin sekiz yüz seksen altı. Fiyatın dört yüz doksan lira. Çok eski bir oyunsun ve fiyatın da yüksek ve değmezsin o fiyata. Valla bakıyorum bakıyorum. Devil, Demir, e, Devil May Cry beş artı Vergil iki yüz kırk beş lira. Olur. Güzel. Hmm. Soul Calibur altı üç yüz yetmiş beş lira. Nope. Fiyatın yüksek. Kusura bakma. Senin edeceğin fiyat belli yani. iki yüz lira falan.
Bakıyorum şöyle oyunlara da. Hmm. Wolfenstein iki. The New Colossus alınır. üç yüz on beş lira diyor. Fiyatın biraz daha düşük olsa daha güzel olurdu ama iki bin yüz liradan üç yüz on beş liraya düşmüş yani. Ne diyeyim abi? Artık fiyatlar iyice uçtu ya. Ee, Star Wars Squadrons elli altı lira. Hiç oynadığım bir oyun değil yani. Pek bir şey kalmadı böyle her yani genelde yani oyunları şey şeye göre seçmeye çalışıyorum. Genel kitleye hitap, hitap edecek şekilde seçmeye çalışıyorum da. Final Fantasy yedi Remake bin elli lira. Abi bir ucuzlamadı gitti şu oyun ya. Bir de Final Fantasy yedinin de bir sürü versiyonu çıktı yani. İnsanın kafası karışıyor. Injustice'in ilk, ilki. Bu da yüz yirmi beş liraymış. Bu da olur bak. Daha ucuza da bulunabilir mi? Bulunur illaki de. P S, P S N Store'u düşünürsek gayet güzel. Şimdi abi. Çok da oyalanmak istemiyorum açıkçası. Bir ana sayfaya gideceğim. Yani sonbahar tasarrufları yüz yetmiş beş indirim şeydi ama ben çok etkilemedim şahsen. God of War'a bakalım. God of War sen ne kadar olmuşsun? Ragnarok'cum. İndirim yok. Güzel. <laughs> Okey. Spider-Man iki sende bir şey var mı? Ha bak. Eğer illa oynayacağım diyorsanız şu Deluxe sürümünü alın tabii ki yani bin iki yüz yirmi beş liraya. Fiyatı yüksek ama diyecek bir şey de yok. Onun dışında ha Silent iki iki çıktı ya, doğru ya. Bu ne kadar? Abi çok yükseksin ya. Etme gözünü seveyim. Bu kadar fiyat olmaz ya. Vallahi bu böyle gitmez abi. Yani kim alacak abi bu fiyata bu oyunları ya? Şey gözükmedi ya. Last of Us ne kadar abi? Biri biliyoruz da ikiye bakalım. Part iki bin dört yüz lira. PlayStation beşteki bin iki yüz elli lira. Yüksek abi. Yüksek yani, diyecek bir şey yok. Evet efendim. Çok fazla diyecek bir şey yok açıkçası. Sizlerle beraber sonbahar tasarrufları yüzde yetmiş beş indirim fırsatı. P S N Store'un başlığı altındaki indirimdeki oyunlara baktık. Şahsen bir Assassin's Creed'ler, e, fiyat olarak cazip geldi bana. İşte Valhalla'sı olsun, Odyssey olsun mesela bilmem. Bir de Devil May Cry beş vardı, artı Virgil diyordu. O ilgimi çekti. Vallahi onun dışında birkaç tane oyun daha var. İşte Elena vesaire vardı ama yani dediğim gibi çok etkilenmedim açıkçası.
Bakalım inşallah şöyle en baba oyunlarda şöyle güzel bir indirim gelir de God of War'lara, Last of Us'lara şöyle sağlam bir indirim gelir de inşallah o zaman da ee, alın deriz yani. Evet efendim, bugünlük videomuz böyleydi. Dediğim gibi sesim biraz peltek peltek çıkıyor, kusura bakmayın. Ee, dişlerim hiç, ağzımda hiç diş olmadığı için bu şekilde konuşuyorum. Bir iki üç ay sonra takılacak işte, sıkıntı olmazsa. Ondan sonra inşallah konuşmamız düzelecek. Evet efendim, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Haydi görüşmek üzere.